Çocukken anne babamızın onayını alarak kendimizi tanımlar, yaptığımız bir resmi onlara gösterir, davranışlarımız ya da kişiliğimizle ilgili onların yorumlarını referans alarak kim olduğumuzu veya kim olmadığımızı anlamaya çalışırdık. Büyüyüp yetişkin bir birey olduktan sonra kim olduğumuzu başkalarının onayıyla değil, kendimizin belirlemesi gerekir. Eğer bu geçişi fark etmediysek, yetişkin olsak bile başkalarının onayına ve takdirine ihtiyaç duymaya devam edebiliriz. Ama bu sefer anne ve babamız yerine eşimizin, dostlarımızın veya iş arkadaşlarımızın onayı bizim kendimizi tanımlamamız için bir ayna işlevi görebilir. Başkalarını kim olduğumuzu tanımlamak için kullandığımız bir ayna olarak görürsek, sağlıksız onay arayışının pençesine düşebiliriz. Sağlıksız onay arayışı, kişinin kendi değerini ve gerçek benliğini dışarıdan gelen onay olmadan içtenlikle hissetmemesi ve bilmemesi durumudur. Bu tür bir onay ihtiyacı, başkalarının takdirine aşırı bağlı bir benlik algısı oluşturur. Yani dışarıdan takdir alınmadığında ya da onaylanmadığında kişi kendi kimliği hakkında derin bir bilgiye sahip olamaz ve bu durumu varoluşsal bir tehdit olarak algılayabilir. Oysa sağlıklı bir onay algısına sahip olan bir kişi, takdir edildiğinde veya onaylandığında mutlu olsa da dışarıdan onay gelmediğinde de kim olduğunu açık bir şekilde bilir. Onay ve takdir ihtiyacımızı, kim olduğumuzu başkalarına tanımlatmaya muhtaç olmadan anlayabileceğimiz bir iç referans noktasına çevirmek önemlidir. Bu içeriğimizi beğendiyseniz daha fazlası için sayfamıza üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı, faydalanacağına inandığınız kişilerle içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.